bakalım kim bilim fuarı projelerini bitirdi? Woohoo! Günün kalanını farklı türden bir fuarda geçirme zamanı geldi. Elbette sihirli bir fuar. Sizi de bizimle birlikte tüm oyuncakları bilmeniz için Luna Park'a götürüyoruz. Küçülme gücü. <gülüyor> <gülüyor> Minik yolculuk. <laughs> Galiba bir dondurma yarışması düzenliyorlar. Tüm şu güzel aromalara bir bakın. Pamuk şeker taneli, jelibon solucan bilyeli. Çikolatalı ışık sürprizi. Naneli kirazlı şölen. Bunu denemem gerekiyor. Aa! Peki tadı nasılmış? Dilinde nane ve kiraz oldu. Bunlar Aa! sihirli dondurmalar olmalı. Çikolatalı ışık sürprizini denemek istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba Prenses Rain. Seni burada görmek ne güzel. Dondurmanı denemek istiyorum. <laughs> Çok üzgünüm kızlar, ama gök kuşağı tozu sürprizini yapmak için gereken tek sihirli malzemeyi evde unuttum ve sistemden ayrılamam. Yoksa yarışmadan diskalifiye edilirim. Endişelenme, biz senin için onu getirebiliriz. Teşekkürler, ama onları bulmak pek kolay değil. Sihirli tozlarım sağdan üçüncü gök kuşağı'nın arkasında. Hmm. Beşinci boynuzlu atı geçtikten sonra hemen solda. Tamam, üçüncü gök kuşağı anladım. uşağını bulmak ne kadar zor. <Gülüyor> tamam. <gülüyor> o tozları bulalım. Yeah, yeah. <laughs> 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 ah, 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 ah. i̇şte bu olmalı. Sağdan üçüncü gökkuşağı çok kolaymış. <Gülüyor> <Gülüyor> oh! <Gülüyor> tam zamanında. Teşekkürler kızlar. Kazanan yakında açıklanacak. Leziz. Bu çok parıltılı. Benim en beğendiğim kesinlikle bu. <Gülüyor> evet. <Gülüyor> evet. O zaman sen de zamanı. Evet. Bu haftaki pasaport macerasını kapatmanın en güzel yolu. Hoşçakalın. Hoş <laughs> Merhaba, biz Polly, Shani ve Layla. Artık yıldız şeklinde sihirli bir düğmemiz olduğunda... ...haritayı keşfetmek için daha da heyecanlıyız. Kimler yeni bir pasaport macerasına hazır? Ben, ben, ben! ben. ben. Yine lama diyarına gidip daha fazla şey keşfedebilir miyiz? Hadi gidelim. Küçülme gücü! Evet! <laughs> evet. Minik Mini yolculuk! yolculuk. <laughs> Merhaba. Oh güzel kızlar, bugünkü el işi etkinliği için tam zamanında geldiniz. Size standınızı göstereyim. Standımız mı? Hangi stand? <laughs> ya, teşekkürler. Aa... Adım Dan. <laughs> Doğru. Ee, sağ ol Dan. Ama biz bir şeye yazılmamıştık. <gülüyor> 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 Sanırım büyük annemin bunun da arkasında olduğunu söylememe gerek yok. <laughs> şey bu oldukça heyecanlı. Ama tek sorun bir ilişimizin olmaması. Çabuk Poli. Vloglarını düşün. İlham olarak hangi ilişini kullanabiliriz? Hmm. Bir bakalım. <laughs> Buldum. Elişe arkadaşlık bileklikleri yapabiliriz. Durun aslında yapamayız. Bileklik yapabileceğimiz bir malzememiz yok. <laughs> Yıldız şekilli düğmeyi kullanarak meyve suyu kutusuna gidelim. Bilekliklerin boncuğu olarak nehir kenarındaki müzikli taşları kullanabiliriz. Boynozlu at diyarından sakladığım şeritleri de ip olarak kullanabiliriz. Harika plan kızlar. <gülüyor> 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 geri dönmeye hazırız <laughs> <laughs> lar ve El işi etkinliği başlıyor. 3 2 1 Tam zamanında. <gülüyor> <gülüyor> Bakın kimler burada? Aliana ve Prenses Reyn. Selam kızlar. Sizi burada görmek çok hoş. <gülüyor> <gülüyor> Onlar da ne? Gözlerinizi kapatın ve bileğinizi uzatın. <laughs> oh, bunu vlog'um için kaydedeceğim. <laughs> <laughs> Arkadaşlık bileklikleri yaptık. Arkadaşlarımıza bize hep güvenebileceklerini hatırlatması <laughs> için. Çok beğendim. Ne güzel bir hediye. El işi ilhamı için teşekkürler. İşte ben de size bunu getirdim. <laughs> teşekkürler. Beğeneceğinizi düşündüm. Bayıldık. <gülüyor> <gülüyor> tamam millet, kapatma zamanı. Hoşça kalın diyeyim. Hoşçakalın. Hoş <laughs> Haftaya başka bir pasaport macerasında görüşmek üzere. <laughs> Herkese merhaba. Ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. <laughs> Sonunda haritada nasıl yolculuk yapabileceğimizi çözdük. <gülüyor> <gülüyor> Peki. Bilin bakalım bugünkü plan ne? Haritadaki sonraki konumu keşfetmek. <laughs> ...küçülme gücü. Tamam. Peki ilk durağımız neresi? Bu meyve soğukluğu. <laughs> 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 Küçük yolculuk. <laughs> Vay, tropikal bir yağmur ormanındayız. Çok güzel. Hadi etrafı keşfedelim. Bakın. Hepimiz için bir skater var. Pembe ay, benim. Ay. <gülüyor> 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 evet. Evet. <gülüyor> Oradaki şey de <laughs> ne? Bu haritadaki meyve suyu kutusu olmalı. Bu tropikal bir kulüp binası. Tiki kulübesi de var. Ve müzik de çok güzel. Şurite baksanıza. <laughs> Rahatlamak için mükemmel bir yere benziyor oraya ulaşmak Hı? için bu nehri nasıl geçeceğiz? Hmm. Su yürüyerek ya da scooterlerle geçemeyeceğimiz kadar derin görünüyor. Hı? Nehrin sığlaştığı bir yer bulmak için kıyıdan yürüyelim. Şu güzel taşlara bakın. <laughs> Belki de geçmek için su olan yeri gösteriyorlardır. Hmm. <Gülüyor> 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 <laughs> Bu inanılmaz. Vlog'um için bunu kaydetmeliyim. Buldum. Bu meyve suyu kutusu Tiki kulübesinden gelen müzikle tamamen aynı. Çok ilginç. Meyve suyu kutusundan gelen müzikle eşleştirelim bakalım. <laughs> o da ne? Sanırım nehri geçmek için kendimize şık bir araç oluşturduk. <Gülüyor> evet. <Gülüyor> <Gülüyor> Bu gerçekten harika. <laughs> ha. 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 <laughs> Güzel ritim Poli. Büyük büyükannem buradaymış. <laughs> Müzik, sihirli taşlar ve en iyi dostlarım. Haftaya yeni bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Ben Polly. Vloguma tekrar hoş geldiniz. Bu haritayı keşfettiğimden beri Tek düşündüğüm şey tüm bu yerleri keşfetmek için sabırsızlandığım oldu. Maceraya katılmak ister misiniz? Evet. <laughs> Aa durun. Gidip kameramı açayım. Vlog için bunu kaydetmeliyim. Hadi gidelim. Küçülme gücü. Tamam. Ee, bu konumlara nasıl gideceğiz? Büyük notunda scooterlardan bahsetmiş. Hmm. Önce haritanın içine girmeliyiz. Belki de içeri girmemizi sağlayacak sihirli bir söz vardır. Hmm. Hey! Bu da ne? <laughs> Şeye benziyor. Bir pasaport. <Gülüyor> <Gülüyor> Büyük anne pasaport maceralarının tadını çıkar derken bunu kastediyormuş. Haritayı keşfetmemiz için gereken şey bu. <laughs> Peki nasıl kullanacağız? Madalyonu tutup küçülme gücü dediğimizde küçülüyorsa pasaportu tutarken küçük yolculuk dersek ne olur acaba? İyi fikir poli küçük yolculuk. Peki ya pasaportu tutup haritada bir yeri gösterirken küçük yolculuk desek? Hadi deneyelim lamayı mı denesek? müzik festivalindeyiz. İsimler lütfen. Hmm, Polly, Layla ve Şani. Sırada siz varsınız. Çabuk çok <laughs> geç kaldınız. Neye geç kaldık? Daha yeni geldik. Lama gösteri listesinde isimleriniz dans gösterisi altında yazıyor. <gülüyor> <gülüyor> ne? ne? O listeye nasıl girdik ki? Büyük anne bize o yazdırmış olmalı. Şey biz lamaların hep dediği gibi... Gösteri devam etmeli. Beni izleyin. Aa. Aa. Kalabalık önünde sahne almaya hazır olduğumu sanmıyorum. Hiç prova yapmadık ki. Sorun değil. Kesinlikle doğaçlama yapabiliriz. Çok iyi bildiğimiz tek bir şarkı var. galiba Shani'nin bu konuda bir fikri var. Küçük ev yolculuğu. <laughs> <laughs> Lama Den'in bana verdiği şu havalı disko topuna bir bakın. Tamam. Haftaya daha çok pasaport macerasına çıkacağız. Haritada keşfedeceğimiz bir sürü yeni yer var. Daha çok pasaport macerasında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Dün gece harika bir rüya gördüm. Satürn'ün parlak gökkuşağı halkasında kaykayla kayıyordum. <gülüyor> <Gülüyor> oh, mükemmel zamanlama. Sizi uzayda paten kaymak için bir pasaport macerasına götüreceğim. Yani yer çekimi olmaması <laughs> sorun olabilir. Ama bunu çözebiliriz. Bu harika olacak. Küçülme gücü. Şu halkalara bak Shani. <laughs> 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 Minik yolculuğa çıkarsak. Poli. <laughs> ah, tüh. Yer çekimini yerinde kontrol etsek iyi olur. Poli. Aa, bekle. Layla nerede? Aa, hayır. Acaba... <laughs> Biraz fazla mı heyecanlandın? <laughs> ee, <laughs> tamam. Bunu düzeltelim. Mini ev yolculuğu. <gülüyor> <gülüyor> Çok özür dilerim Layla. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Minik yolculuğu. <laughs> tamam. Herkes burada. Hadi gidelim. Durun. Bizim minik bir sorunumuz var. Patenler. Aa, olamaz. Hazır olmadığınızı fark etmedim. Özür dilerim. Biliyor musunuz? Boynuzlu at diyarında patenler görmüştüm. Belki onları ödünç alabiliriz. Evet. Evet. <laughs> evet. evet. Yani patenler gökkuşağı tahterevallisinin yanındaydı. <laughs> İşe yaramadığı için çok üzgünüm. Sorun değil. İstersek başka zaman paten kayabiliriz. <laughs> ah, <hey. Gülüyor> Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz? Paten kaymak için gelmiştik ama... Patenleri unutmuşuz. <laughs> Aslında ben de size rastlama yağmuyordum çünkü bunları sizin için getirdim. Çok teşekkürler prenses Rain. <laughs> Rüyanı gerçekleştirmeye ne dersin Polly? Hadi yapalım. <laughs> Bazen çok heyecanlandığımızda plan yapmayı unuturuz. Neyse ki bana yardım elini uzatacak harika dostlarım var. Ya da bu durumda bir çift paten. <laughs> tamam. Şimdi ciddi olarak uzay pateni zamanı. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Herkese merhaba. Biz Polly, Shani <laughs> ve Layla. Vlogumuza tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kostüm bayramı için hazırız. Kostümler, şeker ve garip şeyler. <laughs> Genelde Nicholas'la şeker toplamaya giderdik ama bir sebepten bu yıl gelemeyeceğini söyledi. Ve biz de yeni bir plan yaptık. Garip küçük bir seyahat macerası. Küçülme gücü. Peki sonraki durak neresi? Eğlence parkı. Evet. <laughs> küçük yolculuk. ya <laughs> bu ıssız eğlence parkının kesinlikle garip bir havası var. Ama tamamen bize kalmış olması çok hoş. Evet. Bunun anlamını biliyor musunuz? Hiç sıra yok. Hadi gidelim. <laughs> Şunu gördünüz mü? Galiba bir hayalet gördüm. Hmm. Bu sadece garip havanın etkisi. Başka bir şey deneyelim. <laughs> hey! Şu bal kabağını gördünüz mü? Belki de burada yalnız değilizdir. Tuhaf. E, bence bu mümkün değil. Şu anda burada sadece biz varız. Hmm. Ha? Hmm. Oh. Aa! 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 O da neydi? Hmm. Şani haklıymışsın. Luna Park perili olmalı. Aa! Ben biraz korkmaya başladım. Ben... Aa! Aa! Nicholas. Şaka yaptım. Geçen yıl bana yaptığınız şakayı hatırlıyor musun Poli? <Sessizlik> ah, ah. <Sessizlik> git ne olur git git. Hmm. Bu sene de size şaka yapıldı. <gülüyor> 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 Çok iyi Nicholas. bizi kandırdın. Sana teşekkür etmeliyim. Çünkü Fikri vlogunu izleyerek buldum. Ama Nicholas, buraya nasıl geldin? Şey, büyük annem biraz yardım etmiş olabilir. <laughs> Tabii ya. Onun sayesinde tüm şakaları ayarlayacak kadar erken gelebildim. Tamam, bu cidden harikaydı. Ama şaka zamanı bitti ve şimdi eğlence zamanı. <laughs> Kostüm bayramınız, Kostüm bayramınız kutlu olsun. olsun. Haftaya yeni bir pasaport macerası için kanalıma bekliyorum. Hoş Hoşçakalın. Kalın.